Bugün Minecraft'la canlar bir masa oyunu oynuyoruz. Board game. Sende zar var mı?
Yok.
Ağla. Atıyorum.
Önce sen kullanacaksın demek. Hadi bakayım.
Hop, kaç çıktı?
yedi mi?
yedi.
Hayda, oha.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Oğlum bayağı iyi gittim be.
Bak bir puan geldi sana. Haydi oğlum. on bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, ağla, sekiz, dokuz, on, on bir.
Oha ya. on bir ne ya? sekiz. Oğlum ya. Yapacağım, dur yeneceğim.
Bir puan. Aynen öyle.
Hadi. on.
Hayda.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Oğlum bak hiç böyle farklı bir şey gelmiyoruz.
Harbiden ha.
yedi.
yedi, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Hayda.
Aha! Yapıştır. Sağ tıkla.
Oğlum ne oldu?
Watch out the top. Top.
Lan bu ne?
Bunlara dikkat et. Ölme sakın bunlara.
Oğlum ben, ben bunu yapamam.
Mama mama mama.
Baba baba.
Oğlum bu zormuş. Bu ne zaman bitecek?
Bilmiyorum ama çok zor oğlum bu. Vallahi bir şey söyleyeceğim.
İlk ölen mi acaba kaybediyor?
Sen, sen niye geldin ki buraya?
Büyük ihtimalle ikimiz versus atıyoruz. Aa bitti. Puan bana da geldi galiba, kazan.
Bir tane daha kart var. Onu kullanmıyorum galiba.
Yok kullanmıyorum. Bir defalıktı.
Tamam, sende sıra.
Haydi bakalım.
İkimize de bir puan ver. Ne anlamı var ki bunun ya?
Ölmedim çünkü. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Hile yapma, seni bulurum ha.
Sarı boruya denk geldim.
Nereye git? Nereye gittin oğlum?
Sarı boruya denk geldim. Hiçbir şey olmadı.
Kullan. Nasıl hiçbir şey olmadı?
Çünkü sarı boru yeşil borunun çıkışı.
Allah'ım yarabbim ya.
dört.
dört, bir, iki, üç.
dört. Sarı.
Bir şey yapmıyorum.
altı. bir, iki, üç, dört, beş. Aha. altı.
Hayda.
Ne çıktı?
Aha, ne bu?
Geminin arkasına koş. Gemiden kaçmamız lazım.
Kaç.
Aa şey var Mario'daki o tombiş eleman.
Bu ne oğlum?
Hadi önce ben kaçacağım. Önce bak. Oha nasıl gidiyorsun? Yavaş git.
Bilmiyorum.
Hadi.
Oğlum fena vuruyorlar.
Hadi.
Hayır vur.
Oo çok vuruyormuş.
Vur. Yazıklar olsun.
Hadi. Bitirdim.
Ben de bitirdim, bana da verdi.
Ya.
Ağla. Ağla. Ezik ağla.
Ya tike basacağız. Neyse. Hit bastım. Bu nasıl kazandı ya?
yedi, bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Aa, bas. <laughs>
Lan dalga mı geçiyorsun?
Aa, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Of tertemiz skor yaptım yemin ediyorum. Oh. sekiz.
sekiz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Güzel.
Göremiyorum ben seni ya, neredesin?
Konuşma be, konuşma.
iki mi?
iki ne oğlum?
bir, iki. Aa yeşil boru.
<laughs> İki ne oğlum? Ezik.
Yeşil boru.
E.
Oha nereye attı beni? Oha! Oğlum bayağı yukarı attı beni.
Ay yapacağın işi ya. Ve yedi, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Allah yine geri gidiyordum ha.
yedi. Aha mini game. Jetpack'te bulutlara ulaş. Nasıl yapacağız onu? Buna mı gireceğim? Bakayım. Oo bu yukarı atıyormuş.
Oğlum oha.
Dropper'ıma çarpmadan yapman gerekiyor. Ya hayır.
Kaybettik galiba.
İkimiz de yapamadık.
Yazık.
Hadi bakalım.
Çok bilmiyorduk ki, çok zormuş. Ya yeter be adam, on iki ne ya?
on iki. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on.
Yuh ya.
Ulan hiç de bir kaza meza yok ya.
altı altı attı ya. dokuz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Koydum Hüseyin Emre.
dokuz attım değil mi ben?
Evet. Ha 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 ha. Hop. on, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Ya oha! Lan yeter oğlum, kafayı mı yiyorsun ya?
Allah seni ne etmeye. Puanım gitti.
üç ne oğlum?
Bu arada oyunu bir ilk bir, iki, dört, beş, altı, yedi.
beş beş ne oldu? Sen bence bitirme bu arada. beş beş olup bitirirsen bir anlamı yok.
Bu arada ilk bitirmenin hiçbir anlamı yok canlar. Ee, şey önemli olan en yüksek puanla bitirmek.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Ha, ezik. Hop. Hadi ne geldi? iki mi?
iki güzel.
Hop. Go forward üç three space. Oh bir, iki, üç. Bir de bak buna geldim.
Senin yapacağın işin gibi.
Oha! Oğlum oyunu bitirdim neredeyse.
bir. Yeter ya. Ben niye bu bak yine geri döndüm. Kafayı yiyeceğim, yine geri döndüm.
<laughs> yedi, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu ne? Kırmızı lazerlerin olduğu yerdeyim.
Geri gidiyorsun. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Hay. bir, iki, üç, dört, beş.
<laughs>
Güzel. Bir puan verdi bana oyun. Bitirsene. Hadi bitir. Hadi bitir.
Lan!
Bitir.
Patladı.
Nasıl patladın?
Vallahi patladı.
Nasıl patladı?
Oğlum basmaya patladı burası T N T gibi.
Oha, nasıl oldu oğlum o?
Bilmiyorum. Bir.
Biraz dikkatli patlat kardeşim ya.
Oğlum. Anlamadım, bir anda patladı. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz miydi benimki?
Evet.
sekiz. Oğlum ne oldu az önce?
Ne geldi? Güzel.
üç adım geri git. bir, üç.
Ya kesin bir puan verecek şimdi.
Yo, yeşil portal var burada.
Güzel.
Woohoo!
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz.
Ha, o kırmızı lazerler pat. Gemiden kaç. İlerle be. Hadi kaçtık, hadi kaçtık. Önce ben ben taktik biliyorum. Taktik biliyorum. Taktik biliyorum.
Neymiş o?
Seni götüne yanaşacağım. Ha.
Woohoo! Ya nasıl?
Ne oldu ha, ne oldu oğlum, ne oldu?
O nasıl oldu ya?
Ne oldu? Oğlum beni yenemezsin bak. Bitirsene. Ya da yiyorsa bitir hadi. Yer mi?
Bekle bekle koyacağım şimdi. üç bir ters yönden gidiyormuşum.
üç güzel.
bir iki üç. Hadi bakalım güzel bir şey. beş adım ileri. bir iki üç dört beş. Oh bir de bir puan verdi oyun.
Olmadı bu işte şu an.
Oğlum sona geldim ben.
dört, bir, iki, üç, dört.
Ulan ben oyunu bitirdim adam hala. Ya oğlum. Şu oyun dışında bir şey çıkart artık ya.
Ya çok konuşma.
<laughs> Önümde takılmaya devam etsene sen benim. Hop hemen kaçırırım. Bak. Aa eyvallah. Enayi. Vur vur aynen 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 aynen. <laughs>
Ben de sekizim, ne anlamı kaldı şu an?
İşte hiçbir anlamı yok.
Çok konuşma.
Lan niye burada basıyor salak? Hadi bakalım. Hop altı bir iki üç dört beş altı. Güzel. Hadi bakayım.
Oğlum.
Hı, hı, koyduk mu koyduk.
dört, bir, iki, üç.
Ha, üç dört nerede?
bir, iki, üç, dört, beş. Güzel.
Sen neredesin? Ben seni niye göremiyorum ya?
Çok konuşma oğlum.
bir iki üç dört. Senin ne kalmış? Creative Mode, Jump to Speed Boost.
bir, iki, üç, dört.
Nereye yollayacak acaba Yusuf Emre? bir. Woohoo! Lan ne?
<laughs> En yüksek puanı ben gözüküyorum.
Oğlum ikimizin on puanı var.
Ya Allah. <laughs> Kazandım.
Oğlum ya. Of. Bekle, rövanşı var bu işin.
Bu kadar.
Bekle. Bekle. Bu sefer gene mi bende?
Hep sende böyle bir rezillik olamaz ya.
Ağlama işine bak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bak daha ilk dakikadan koyarak başladım bak.
İyi, bu hiç iyi olmadı.
Bak.
dokuz.
Benim, benden iki adım ileri gideceksin.
Saymıyorum senin iki adım. İki adım ilerisine gideceğim, saymıyorum valla.
<laughs> Aa puansız fakir. on bir.
on bir ne oğlum?
O bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
Yalnız önce giden e, bir önemi yok fark ettiysen.
O senden daha önce iyi şeyler alabilirsem. Mario'yu bul mu?
Hangisi Mario? Kırmızı olan mı?
Buldum!
Ya bir tane, bir tane mi var?
Buldum! Bilmiyorum, ara dur. <laughs> yedi saniye, altı, beş. Ya hayır ya.
Oğlum sen gidince ben o kayboluyor sandım. Ben onu gördüm ama kaybolmuyormuş.
Bak işte salaklık yapıp turu bitirme, tamam mı? Tamam.
Tamam bitirmedim. Allah Allah.
Ben bitirdim. on iki ne ya?
on iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Güzel güzel. Sakin sakin gidiyorum.
Yusuf Emir fakir fakir gidiyor. on, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
on.
Of! Çok ucu ucuna. bir, iki, üç. Tamam güzel. Bir şey diyeyim mi? Az daha Bowser'a geliyordum. iki.
Güzel puan aldım.
Yakala. Şans getir bana. Güzel. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Oo hadi bakalım. bir, iki, üç. Bir de tünel çıktı. Nereye yolladı beni? Of.
Bıktım ya.
beş. Aa, nereye yolladı seni?
Aaaa! Prensese yardım ettim.
Prenses sana yardım etti.
Bir puan şart, fark etmez. Birbirimize yardım ederiz öyle biz prensesimle.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. Nereye sahiplendin ya?
Öyle sahipleniriz biz.
üç üç. Koyarım böyle.
E yeter be. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Ne oldu oğlum?
Bir puan daha aldı ya.
Bir saniye.
Ne oldu?
Ya, ya, dur tamam. Heh, tamam. Yanlış yaptım sandım.
Ne oldu ya?
Yanlış saydım sandım çünkü mantar elime geldi.
Ha yok, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Hiçbir şey gelmedi ya.
Güzel. on bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
Bir tane nereye gitti? Puan gelmesin ya buna.
Şu an ben öndeyim zaten reis.
bir, iki, üç, dört.
Hayırdır?
Bekle, ben geçeceğim seni, bekle.
Aynen.
Geçen eli bu arada biz kazandık saymıyor. Berabere sayıyoruz onu.
bir, iki, üç, dört. Ay işte ya. Geri, aa geri düşmedim la.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Hüseyin bak bak ses geliyor mu bak bilmiyorum ama şöyle.
Oğlum bir saniye yirmi L P kazandı yazıyordu orada. Hayırdır?
Oğlum oğlum ikimizin on puanı var. Üstte olanı söyleyecek tabii.
Ne alakası var oğlum?
İşine bak, ağlama. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Oğlum ben bu borulardan kurtulamıyorum. Yukarı yukarı taşıyor ben oyun. Aa.
bir, iki, üç, dört.
Ne oldu?
Dın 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 dın. Dın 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 dın.
Sen neredesin? Ben seni göremiyorum ama ya.
Sıkıntı yok.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
O nasıl bir sayma la? Ne oluyor oğlum?
Mario bul! Buldum! Buldum! Mario? Aa, oğlum algılasana. Ha tamam. Aynı Mario mu atladık, ne yaptık?
Evet. Zaten bir tane var.
Bu arada sol tıklamıyorum. Üstüne yürümemiz lazımmış. Hadi bakalım. Al. Biraz kudur. dokuz.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Aa gördüm seni ya. Bas bas. Lan sekiz dedim dokuz çıktı.
Hayır sekiz şu dokuz.
Hadi inandım. dokuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Hüseyin oraya bakmaya devam et. <laughs> Geri geldim. <laughs> Oha!
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
Hayır ya. Hayır, çok yakınlaştı. altı, bir, iki, üç. Ben uzak dur. üç, dört, beş, altı.
<laughs>
Benden uzak dur, gelme. Oğlum yedi puan var. Benim puan kasmam lazım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Hayda.
Oğlum ile üç adım ileri. Oğlum gel, gelme lan.
Merhaba. Ne haber?
Gelme. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
on bir ne be?
Merhaba.
bir, iki, üç, dört. Bir saniye.
Lan beni nereye attı?
bir, iki, üç, dört, beş.
Yusuf Emir.
Ne oldu? Ana enayi.
Beni buraya attı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Ben kazanıyorum ha.
Oh.
Aa geldi yine ya.
Oğlum hayır hayır.
bir, iki, üç, dört. Şaka mı?
Ya puanı düştü enayinin. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
<laughs>
<laughs> Merhabalar.
<laughs> Puanı düştü yani. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
Lan on çıkmadı mı sana?
on iki değil miydi oğlum?
Ben on diye okudum. Neyse on iki olsa hadi.
on, on olsun.
on. <laughs> Ne oldu bilmiyorum ama bastık valla.
Ee, üç.
bir, iki. <laughs> Ya senin anladın.
Ne? bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Bowser'ım Bowser'ım. Oğlum oyun beni yaklaştırmıyor sana ya.
<laughs> Oğlum daha iyi senin için ki.
bir. Vallahi daha iyiymiş ya.
<laughs> Ana benim de puanım gitti.
<laughs> beş puan oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on.
on bir. Yine geri gitsene ya.
Bana puan verseydi ya. <laughs> Oha, oyunu bitirdi adam.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Bak Yusuf Emir, başlangıçta berabere. Şimdi sen kazandın. Bir round daha artık kazanırsın inşallah. Ne diyeyim?
İyi hadi.
Hadi bakalım bu sefer sende.
Hayır, bende nasıl oldu la bu?
Hop on.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Haydi. Hoca gelse ha.
Mario bul. Önce ben. Aa buldum. Görüşürüz enayi.
Oğlum bulmuştum ben.
Bulamamışsın demek ki. Aa, ya.
Ne oldu? Ne oldu?
Gelme gelme.
Ne, ne, ne oldu?
Ben bir puan alacağım.
Ha ne oldu? Ne oldu? Ha ne oldu? Elim sana.
Hayda yakışmıyor.
Bu arada ben buna katılmıyorum şu an. Bence ben buna giriyorum ya. Senin girmemen gerekiyor.
Oğlum ikimize de veriyor işte, Allah'ım ağlama.
Bence saçma işte oğlum.
İşte.
Bir anlamı yok. Oğlum ne yaptın lan?
altı <laughs> bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu arada sakın kendine atma, etrafa at, T N T'ymiş o. beş, oh, bir, iki, üç, dört, Yusuf Emir. Tamam bunu da geçtik. beş. Aldın mesajını. on iki.
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
<laughs> Geri yollayın şunu ya.
Lan iki puan önde, bir, bir, bir puan öndesin zaten.
bir, iki, <laughs> üç.
Dayı ne anlatıyorsun?
Bu ne oğlum, nereye yolladı beni?
Bir yere yollamıyor.
dokuz.
bir, iki, üç, dört.
Oğlum çok gidiyor bu ya.
Dur la kafam karıştı.
Mal.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
sekiz, dokuz, on,
Tamam.
on bir, on iki. Bunu yapmak zor ya. Hadi. Çok iyi gittim. Woohoo! iki saniye var. Yendim. Sustunuz. bir, iki, üç, dört.
Yorum yok.
Ağır kaybedeceksin bana. Ağır ağır. Koydum ben kafaya.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
Hı hı. Aynen aynen. Oo, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Gel bakalım. Hadi kaçalım. Burada zıplayan maldır.
Ben o yüzden mi zıpladım?
Jump boost'um varken zıplanmaz. Şey, evet, onu ne vuruyorsun? Oğlum.
Geri... Lan oğlum geri itmeyin. Geri itmeyin beni. Hayır ya tutturamadım ya.
Oğlum burada birbirimizi itmemiz lazım.
Aş.
Başka türlü ikimiz de kazanacağız yani.
<laughs> Evet itmeye çalıştım seni, beceremedim ben. Veriyorum sana. Al.
Ver. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
on bir. Haydi. Hop attım şöyle. bir, iki, üç.
Oğlum bu sarılar geri götürmüyor mu normalde? Ben geri gitmedim.
Sarı. Ya of puanım düştü.
Güzel.
Sarılar geri götürmüyor. Sarı yeşilin çıkışı.
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
<laughs> bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Puanım düştü.
bir, iki, üç.
Geri yollayın arkadaşı. Bu ne oğlum? Aa!
Bu ne?
Şerefsiz! Ya bilmiyordum ben onu.
Bu ne oğlum?
Bilmiyordum ben onu. Vurun şunu.
Ben ne anlatıyorum? Bu ne?
Vurun kellesini. Aa salak.
Aa düştüm.
Oğlum çok zor bu.
Oğlum bu ne? Ben bileydim ortadan giderdim.
Oğlum ben gittiğimde direkt adamın topuna çarptım. Öldüm aşağı.
Çok zor bu ne? Aa kafayı yiyeceğim ayol.
Aa, <laughs> triplerim geldi dur.
Tamam.
Hadi be güzel bir şey çıkardık babalar ver. sekiz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Oh az daha Bowser'a geliyorduk.
Patladı oğlum burası.
Aynısı bana da oldu geçen sefer. Takma sen devam et.
Ne yapacağız?
Lan salak.
Ben yere düştüm.
Game Mode C'ye geç. Şey, Creative'e geç. dört blok ilerle sonra Adventure'a geri geç.
E orada ne vardı şu an mesela, neye göre oynayacağız onu?
<laughs> Bakmadan oynayacağız.
Oradan bir yere girsen sana ceza bu arada.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. Mal tam da orayı patlatmış. yedi.
Neydi ki o acaba ya? Bence düz yeşildi ama.
Bana da öyle geldi ya. Düz yeşil o.
beş, bir, iki, üç, dört. Oğlum hayır, aa, yeter daha ama biraz puan kazanalım hocam, adam önde yani bizden.
bir, iki.
on ne ya? Geldi buraya.
Ya salak herif.
Ya çok konuşma be.
Ya. Ben buradaydım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ne oldu?
on bir geldi oğlum.
Ha doğru. Kafam bıraktım.
Şeye bak, lava bak, Allah Allah ya. Vurma oğlum bak kafana.
iki.
Güzel. Ben mutluyum. Bak buraya atma oğlum. Ama bir şey söyleyeceğim. Bu hile.
Kaşınıyorsun. Kaşınıyorsun.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Ya mini game geldi ya. Aha. Bak burada dikkatli olacağız kardeşim. Hepsi Hüseyin'in odaklı. Çok güzel. <laughs> Hüseyin dümdüz gidiyor. Ben mal gibi parkur yapmaya çalışıyorum. Hüseyin bitiremesin. Lütfen bitiremesin. Lütfen bitiremesin. Lütfen bitiremesin. Lütfen bitiremesin.
Lan vurun şuna! Al, al kellesini, al kellesini oğlum.
Aaaa!
Aşırı yazık yani şu an. Konuşma. Yazık. Kafanızı var ya sizin. <laughs> Harbiden ben dümdüz gittim, sen yarım saat parkur yapa yapa gittin.
Ne oldu? Ne yapayım oğlum, riske atamadım ben. Geçen orada öldüm.
Korkaksın yani.
İki. <laughs> Ya oğlum bunun puanına düştü. Dört.
Hiç iyi olmadı bu.
O nereye attı seni?
İleri attı da puanım aynı, şu an yüksek olsa okey de aşağıdayım.
Bir, iki, üç, dört. Lütfen bulut çıksın. İşte bu! Hadi. Ya salam ben ya!
Biliyoruz. Ben de atlayamadım bile oğlum. Senin yüzünden atlatmadı bana.
<laughs>
Hayvan herif. Oğlum ben gidiyorum.
Lan bitir bu oyunu. Berabereyiz.
Oğlum vallahi bitecek yani yakında, ben sana söyleyeyim.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Puh senin. dokuz. Oğlum bitirecek bu oyunu.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Hayır. Bak lan. Ay!
Lan!
Bitir, bitirse roundu.
Oğlum benim puanım gitti.
Ha, bana puan verdi enayi. <laughs> Bana puan verdi, kendi puanını. bir, iki, üç, dört.
Ben saymıyorum bunu.
Haşırttı bile. Hadi hadi üç adım gidersin önce. Ya!
Sağ ol prensesim ya. Bu, bu da olmasa var ya biz bitmişiz ya.
Yakışmıyor prenses. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Olsun bak şu an yüksek puanlı olan benim, ben kazanacağım.
Gitti oğlum.
Ne? Atlarını. sekiz.
sekiz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Allah'ım.
Hayır ya, bana yetişiyor.
Allah'ım.
bir, iki. Al sana. Hadi. Bitir oyunu, bitir. Bitir bitir oyunu bitir. Bitir. Çok güzel çok güzel çok güzel çok güzel çok güzel. Hadi.
Şu an canım sıkıldı.
Ağlama işine bak velet. Hadi. Oğlum çekil lan. Ba bana vuruyor taktı köşeye. Bir tanesi aşağı düşürdü. Oğlum. Ha enayi. Oğlum ya vurun şuna. Uçuyorsun Yusuf'um be.
Hayat bitti.
Bu kayıp.
Hayat tam olarak, hayat tam olarak bitti.
Bak ben ilerlemiyorum değil mi? Lan.
İlerleyeceksin oğlum. İlerle hadi bir, iki, üç.
Tamam puan verdi, tam sıkıntı yok.
Lan ne puanı?
Mavideyim.
Yalan söyleme oğlum.
Vallahi mavideyim. Hadi hadi bitir oyunu ya.
Şaka mı? Puanım gitti oğlum. Bu ne böyle?
<laughs>
Komik mi?
Komik tabii. Lan bir, iki, üç.
Hiç bitiremeyeceksin abi bu gidişle.
<laughs> Hadi hadi git git hadi.
Sende sıra.
Lan nasıl? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. bir, iki, üç. Artık oradan da bitirmen lazım. Oyunun sonunda bak. Geri geri sayıyor. Lan oğlum bitir lan şunu.
Prensesim benim ya. Sağ ol, sağ ol.
<laughs> Oğlum bitirsene şunu. Lan ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum. Ay prensesim çok sağ ol.
Oğlum bitirsene şunu.
<laughs>
Mal mısın?
Niye? Ne oldu ya?
Oğlum puan kasıp duruyorsun orada.
Bir şey yapmıyorum oğlum. Ya ben burada kaldım.
Ya oyunu bozdu salak ya.
Bekle.
Sen tike mi bastın?
Hayır hiçbir şey basmadım. Tik hala var. Puanımı alabilir miyim? yedi puanımı. Ben buraya geçtim.
Ben kazandım. Ben kazandım.
Herkes yaz, yazdı mı? Yazdı mı herhangi bir şey?
Kes lan işine bak.
Ya konuşma be.
Ben kazandım.
Senin sıran.
Kes. Kes.